Ve yarınki denetlemeden alnınızın akıyla çıkacağınızdan ve sizleri bugünlere getiren komutanlarınızın göğüslerini kabartacağınızdan hiç şüphe etmiyorum. Bu konuyla ilgili bilgileri sizlere Deniz Yüzbaşı verecektir. Yüzbaşım buyurun.
Sağ olun komutanım.
Kolay gelsin.
Yarın gerçekleşecek denetlemede N B C saldırılarında hayatta kalabilmek için şahsi koruyucu teçhizatı kullanma becerileriniz test edilecektir. Birazdan sizlere dağıtılacak teçhizatla eğitim alanında çalışmalara başlayacaksınız. Hepinize kolay gelsin. Levent Üsteğmen'im,
Emredin komutanım.
siz devam edin.
Emredersiniz komutanım. Asteğmenim emir komuta sizde. Herkes eğitim alanına gidecek. Ben de birazdan geliyorum.
Emredersiniz komutanım. Herkes beş dakika sonra eğitim malzemelerini alıp eğitim alanında toplanacak. Anlaşıldı mı?
Şakir Kartopu Tekirdağ komutanım, yatakhanelerle ilgili ben size söylemek istedim.
Evladım! Kaç desibel şiddetinde sesin var senin ha? Hı? Söylerim seni belediyeye. Üç gün gürültü kirliliğinden kapatırlar. Tamam mı? Başım çatlıyor zaten.
Ama komutanım gerçekten benim söylemem gereken bir şey vardı.
Ne, ne? Sus. Evladım yazılı olarak veremiyor musun? Ha? Beynimin içinde böyle, kulağımın dibinde.
Emredersiniz komutanım.
Gökasırım Ankara! Komutanım beş mi dakika sonra mı dediniz, on mu dakika sonra mı dediniz mi?
Niye on mu daha sonra diyeyim? Beş dakika sonra dedim, beş. Of, çöp tenekesi mi zannettin sen bunu ha? Bütün gürültüleri alıp niye atıyorsun kafamın içine?
Haklısınız komutanım, ben bazen fevri davranabiliyorum.
Emredersiniz komutanım!
Vedat Yemişçi İzmir! Komutanım, eğitim alanı mı dediniz, içtima alanı mı dediniz?
Niye içtima alanı diyeyim hoparlör kafa? Burası zaten içtima alanı değil mi?
Ben de öyle dedim. Dedim ki biz zaten içtima alanındayız. Niye farklı bir şey söylesin ki dedim. Emredersiniz komutanım. Sadullah Bilir Koca.
Gel. Su su kodum kafanı. Bunların hepsinin ağzına birer tane susturucu takmak lazım. Ahmet Başçavuş.
Sakin. Dağıt bunları. Komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Herkes görev yerlerine! Baş baş!
Seninkiler başımıza iş açmasalar bari bu sefer.
Haytadırlar biraz ama iş ciddiye binince hepsi aslan kesilir komutanım, merak etmeyin.
Laf ettirmiyorsun ama ne yalan söyleyeyim tedirginim ben. Bu sefer bir aksilik çıkarsa ciddi başım ağrır. Durursun değil mi başlarında?
Siz niye bu kadar gerginsiniz komutanım?
Benim için en önemli denetlemelerden biri bu Levent.
Merak etmeyin komutanım, sizi mahcup etmezler. Hı hı. Emredersiniz. Vedat!
Emredin komutanım.
Yüzbaşının arabasını çek, çıkacağım.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Başçavuşum, ben bir iki gün yokum. Denetlemeler deniz yüzbaşı için çok önemli. Bir aksilik olmasın.
Merak etmeyin komutanım. Emredersiniz.
Gel gel. Gel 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 gel. Sağlı gel, sağlı gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel.
Suzi! Sen biraz kilo mu aldın?